I could use your help with.
Or we can follow up on that elven sanctum out in Alfheim's desert.
Kratos Freya'ya aşık oldu. Onunla biraz vakit geçirmek istiyor.
If you want to continue exploring, we'll need to remove that log in the river.
Evet. Yeni eser seti aile armalarından Skirnir'in armasını aldık. Şimdi şurada gizli bir yer var. Bunu kaçırmayacağız.
This crest belonged to Odin, a peace offering for my people.
Ne aldık?
Wait.
Eser aldık. Odin'in armasını aldık arkadaşlar. Evet, burası.
The crest of the Hylli family. One of the first families ripped apart by the war.
Hmm. Şey de bulduk. Aile armalarından Hylli'nin armasını bulduk. Ne? Aynı şekilde burada. Şimdi tekrardan şurada bir
This crest.
eserimiz var.
It's mine.
Bununmuş. Aile armalarının dördüncüsünü bulduk. Freya'nın armasını bulduk arkadaşlar. Gelmiştik. Buradan buraya çıkıyoruz. Peki. Ee, şöyle şu taraflara bir bakalım. O şeylerin kökü nerede? Onların kökünü bir korusaydık iyi olacak diye. Hah. Şurada bir...
The family crest of Kvasir the Wise. Now that fellow knew how to throw a party.
Evet arkadaşlar. Beşinci aile armasını bulduk. Kvasir'in arması. Burada mı bunun şeyi? Böyle takip et. Ha, buradaymış. Dur. Şunu bir şey yapalım. Tamam, yaktık onları. Şuradan bir inelim. Şimdi evet, bulduk galiba sanırım. Evet arkadaşlar.
Oh dear, this crest belonged to Henir.
Buradaki eserimizi de bulduk. Aile armaları Hcenir'in armasını aldık. Okursunuz. Ha.
Told you of demons.
You see yourself in these runes, in their fear.
Bunun içinden girebiliyoruz mu lan? Dur.
Let us keep moving.
A nice knife.
Oo.
Shame it's rusted. Now where have I seen an artifact like that?
Bu ne? Yeni eser seti. Çalıntı hazineler. Bakalım. Cenbiye. Ee, hemen gidiyoruz eserimizi almaya. Buralarda bir yerdeydi diye hatırlıyorum. Sanırım. Evet, burada.
Oh, an artifact from the River Empire.
Kvasir'in
Never been myself, but I hear it's lovely.
şiirlerinden değil. Evet, çalıntı hazineden ikincisini bulduk. Ankh. Okursunuz. Şurada, şu tepede olacak.
Never seen craftsmanship like this before. Can't imagine how old it is.
Ne kadar eskidir kim bilir. Bulunan çalıntı hazine üç Fert. Evet, okursunuz arkadaşlar. Burada alt tarafta bir eserimiz var. Onu bir alalım. Onu kaçırmışız daha önce. Şuraya inmemişiz mesela. Evet. Gördüğünüz gibi şuradan eserimizi alalım.
A musical instrument from your homeland, isn't it? Can you play?
Evet, çalgı bulduk. Lir. Okursunuz. Eşyamızı almaya gidiyoruz. Hemen şuraya. Dokuzlar Gölü'ndeyiz hala.
What a beautiful dagger.
Hançer bulduk. Bulunan çalıntı hazine beşincisi Kila.
Ceremonial.
Okursunuz. Evet arkadaşlar, sıradaki item'ımızı alıyoruz. Neredeyiz? Yine buradayız. Burasını tanıyorsunuz artık. Şurada bir eserimiz var. Olması gerekiyor.
Looks to be a sculpture from the southern lands.
Ve eser setini tamamladık arkadaşlar. Son eserimizi de alarak Maya. Okursunuz. O öyle değil. I am the god of war. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir sandığımız var ama bu sandığı açmak için gerekli olan eşyamız yok.
Tribute to Freyr made by the elves.
Kvasir'in şiirinden alalım.
He must have left it here when he raced back to Vanaheim.
Aa dur, Kvasir'in şiiri değildi bu. Yeni eser setinden rüya kapanını bulduk. Evet, tam olarak buradayız.
What's that?
Zaten haritayı göstermiştik. İnşallah şiirdir o ya. Kvasir'in şiiridir o.
A horn.
Boru. Evet, yeni eser bulundu. Freyr'ın e, Freyr'e armağanlar boru. Şuraya bir girelim. Hmm. Ne kadar da güzel şeyler bulduk.
Sort of a harp. I can play beautifully, you know.
Arpa benziyor.
I do not, and would prefer it remain that way.
Evet. Freyr'ın bulunan armağanı arp bulduk. Şuradan bir içeri girelim. Burada baya baya bir eşya çıkacak arkadaşlar karşımıza, söyleyeyim. Şimdi kütüphanenin oradayız.
Jewelry.
Karşıda bir mücevher var.
Oh? Put it on one of my horns. Let's see if I can pull it off.
Boyna mı takacaksın diyor. Bilezik. Bilezik boyna takılır mı Mimir? Evet. Yoksa ha dur. Sandığımızı alalım. Sandığımızı alalım. Ne aldık? Fısıldayan levha. Üretim parçası aldık. Ha. Şunu da bir alalım.
A fight.
Used in many of Freyr's blessings, I imagine.
Freyr'ın beşinci armağanını bulduk. Pipo. Okursunuz. Tamam. Burası neresiymiş? Ha, burada da bir diyar yarığı var ama diyar yırtığı var ama ilk önce şunu bir
A token.
Badge of honor.
alalım.
The elves made a few of these, hanging them up outside their dwellings.
Eser setini tamamladık. Nişanı aldık. Freyr'a armağanlar. Evet, şimdi
Think that's sturdy enough to climb?
Aye, good old dwarven craftsmanship.
burada da bir şey var.
Looks to be an artifact from the dwarven resistance. Hreidmar's Brassard, father of a few dwarves, he may be...
Yeni eser seti. Hah. Hreidmar'ın Pazubendi. Bulunan altıda bir. Okursunuz. Buradayız arkadaşlar. Şuraya bir gidelim.
Yapmak için hoş olmuş. Ee, hah, burada bir şeyler var.
A firebomb from the chief anti-Odin propagandist in Durlin's rebellion.
Evet, ateş bombası.
Quite a sharp wit she had until she turned to...
Şunu çeken çığırtkanların işi. Evet arkadaşlar, Grape'ın ateş bombasını e, bulduk. Şimdi buralarda ne varmış bir bakalım. Aha. Bu ne?
A bomb.
Bomba mı?
Deactivated, but yes. Likely one belonging to Barry the dwarf, builder of the Great Hall, Lure.
Evet. Eserimizi bulduk. Barry'nin el bombası. Lan şu haritada da şurayı gösteremiyoruz yani. Dur bakalım şunu bir şey. Dur şimdi dur. Ben bunu aşağıdan vursam. Aşağıdan vurmak daha kolay olacak bunu. <laughs> Niye kapalı lan bu harita?
We never do seem to get rid of those things.
Oh be. Lan az önce yarım saat uğraştım şunu vurayım diye. Tekrar bir harita göster.
The whetstone of the Night Ripper. When resisting an occupation, sometimes the most obvious methods are the best.
Bu ne? Yeni eser bulundu. Lof neydi? Bileği taşı. Burası neresi be? Eh arkadaş, kapı ardından kapı kapı çıkılıyor, çıkıyor ya.
Another dead end.
Bak şu sandığı da alalım.
I don't think we can go this
Gene uzaklaştık. Gene gitmemiz gereken yere uzaklaştık. Ben bu madenlerde kaybolurum. Aa dur. Şu şeyi alalım.
A statue.
Kvasir'in şiiri mi acaba?
Made for the Aesir.
Indeed. And then stolen by Alfjof the thief.
Evet. Bulunan geride kaldı. Beşinci eserimizi de aldık. Aljof'un heykelini aldık. Kırlangıç da var. Kırlangıç sesi geliyor.
A statue.
Not just any statue. That stony visage hung over the edge,
Evet. Eser setini tamamladık arkadaşlar. Durin'in taş heykeli. Buradayız.
holding the block.
Evet, açalım bakalım sandığımızı. Ne bulduk?
That's one of Kvasir's poems.
Kvasir'in şiirlerinden.
Very highbrow. Used to collect any of us.
Yeni eser seti. Kvasir, e, Hiçliğin Şafağı. Vay be.
Another of Kvasir's poems.
Bu neymiş? Ha, Kvasir'in şiirlerinden biri. İkinci şiiri.
That was close.
Lan bu şeyi ben buradan mı açıyormuşum? Allah'ım ya Rabbim ya. Meğersem ne kadar kolaymış bu şeyi açmak. Ay. Çek bakayım bunu.
Whoa. Are you seeing this? That huge crane's moving this way.
Wow. Aha. Hakikaten ha. Çarpmasın, çarpacak galiba. Çarpacak bir yerlere çarpacak o.
Stay there!
Yes, sir.
Hı. Şunu mu donduracağız? Dondur.
Meet you on the other side.
Mm, Mimir, what is the likelihood Tyr is imprisoned in this mine?
Well, Durlin might have been as well-oiled as this crane, but I don't believe he'd lead us astray. You think the lad's too trusting?
He is eager to prove himself. It clouds his judgment.
Oh, I know you have more faith in him than that, Father.
Şuralarda bak keşfetmemiz gereken bir sürü şey varmış. İyi ki de gelmişiz buraya. Şimdi.
More inspiring lyricism from the mind of Kvasir.
Of, çok seviyorum. Çok seviyorum. Kvasir'in şiirleri. Tıngır ile mıngır. Haritamızı gösterdik. Neyse. Haydi bakalım.
Yappa!
Nerede onlar?
Watch the exploding one!
Oho! Bunlar çok fena olay. Öyle olunca patlatıyorlar. Evet, şuraya bir gidelim. Şunu aldık. Attılar kendilerini.
What became of Kvasir?
Kvasir'e ne oldu?
Ripped apart by his audience. Well, one member of his audience. Well,
Evet, Kvasir şiirimizi bulduk. Ölümün eşiğinde. Biz gösterelim. Ha buradan, tamam dur. Şuradan gideceğiz. Ya çekil be Atreus. Gidemiyorum senin yüzünden. Ne deli adamsın ya. Burada bir şeyler vardı diye hatırlıyorum. Evet, Kvasir'in şiiri var. Al şunu be.
Mimir, do you understand these poems?
oh, there's always meaning if you look hard enough, brother.
Kendi düşlerimiz. Allah utanmasalar öldüreceklerdi. Hah. <laughs>
You're building quite the collection of poetry, brother.
Why so surprised? My...
Duvarımın hayaletleri. Sıkıldım iyice bu videoyu çekmekten tekrar tekrar. Evet arkadaşlar, şurada da bir atlayacağız. Kvasir'in şiirleri var. Abi bunları sonra kıraydık ya.
So you just refuse to pick a favourite poem?
Neyse.
That's uncharacteristically indecisive of you.
Evet, Kvasir'in şiirlerinden sekizincisini bulduk.
I have a favorite poem already.
Geriye kaldı altı tane. Balta girmemiş diyarların peşinde. Nerede o kırlangıç? Abo. Son anda. Burada. Hmm. Buradan tepeye hızlıca çıkmadı. Arkadaş, bu haritayı da kaç kere göstereceğiz ya?
So, which is your favourite of Kvasir's poems, brother?
O Kıvası, Kvasir'in şiirlerinden.
Why would I choose a favorite?
Gelecek sergisi. Vallahi.
Something rather large broke through here.
Stay alert.
Ejderha olmasın lan.
Evet.
Ever written poetry of your own, brother?
No.
Çok seviyorum.
Well, ask a stupid question.
Kvasir'in şiirleri. Örgüt gelecekte. Evet, bunları almıyoruz. Ha, şurada bir şey var.
Ah, another of Kvasir's poems.
Kvasir'in bir başka şiiri. Doğu'nun Hayaleti. Tamam.
More poetry. Delightful.
Kvasir'in şiirlerinden aldık. on birinci şiirimiz Seyahat. Acaba diğer tarafta ne vardı? Hmm. Şunu bir açalım. Buna kaç tane nokta var? Bir tane. Tamam. Burayı bir açtık. Şuraya bir gideceğiz. Ha.
That a Kvasir poem? Never heard of this one.
Kvasir'in şiirinden bulduk ya. Yine çok oldu eşyamız. Evet, on ikinci şiiri bulduk arkadaşlar. Kan Kırmızı. Çok seviyorum ya. Buralarda bir yerde, ya buraları da toparladık diye şey yaptım ama. Çık bakalım Kratos çuğum yukarıya çık. Ha. Burada
That's some of Kvasir's poetry.
Kvasir'in şiirlerinden bulduk arkadaşlar. Evet, on üçüncü şiirimizi bulduk. Ölüm döşeli yollarda. Hmm. Şuradan gideceğiz arkadaşlar. Şurayı kaçırmışız. Evet, karşıda sandığımızı alalım.
Well, shame that's the last of Kvasir's poems.
Evet arkadaşlar, Kvasir'in
Why not write your own?
Hmm. Been a while since.
şiirlerinden Arda Kalanlar ikinci kısmı aldık. Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare, bunu sürükle, beğene bas. on saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.